Yaptım bir kömürü çuvala.
Oruç alıştık.
Öyle olacaksın gayrı ya.
Şu aşağı tarafta mı onlar aynı yerin
Onların tabii.
komple mal orayı.
Onunki almışlar. Aşağı tarafa yaptırma devi. Domuzluklarından yol vurulacakmış orada.
Yol orada. Ama oraya ilerideki yere çıkacaktı.
İlerideki yer Muharrem oraya betonla yaptırdı. Verim oraya ya. Ha, adamlar buraya etmeyeceğiz diye burada o adamların yolu buradan giderdi şuradan. Evlerinin yolu. Oraya muzip oldular.
Yok öyle bilmiyorum ben. Şura, şuradaki yer kazancılarını da sattı bunlar.
Onlar Zafer aldı ya. Ha.
Zafer de oraya sattı.
De, nereye?
Kime sattı Zafer?
Zafer sattığı neymiş? Daha evinin ardında dilanı görünür. Ortada sınırı var, sınırı az e, kaktırmış öyle.
Şu borulu yer, yer kimin?
Hangi borcu?
Bu borulu.
Zafer'in. Kazancılı elden aldı Hoca Kamil'den. Mehmet'e vermişlermiş. O da ben gelmem demiş emmoğlu, ona satmış. Burada bir daha içeriyle seninmiş. Bilal Ahmet'in oğlu yeri almış. Gülünün yerini. Biz almadık diye bu da onlara vermemiş. Yurtcan Bilal Ahmet'in oğlu koy
Şey geldi şimdi burada, buradaydı.
Ki
Avukat Keskin karısıyla.
ne? Ne derisini vermişler sana?
Bilmiyorum öyle. Nereye geldi.
Hasan Kunt'un oğlunun cenazesinde gördüm, da avukatı vardı. Durdu. Ne yapar? O bu biri
Dudu kes. Dudu kesici.
o onların da o kadar almadı. O kadar yerine ev yaptırırlar da.
Dibi, dibindeki ya.
Ha?
Dibindeki. Aha.
Hayır. Dibinde adı da ne oldu ne o hani? Evvel bir o şey Erol dedim şuraya mısın bak oba yerini dedi. Hı. Şu ev var ya.
O beton döktüğü yer kimin? Onun da değil mi?
Hı?
Beton şey. Onun dibindeki odun, odun kimin? Dut kimin?
Şu ha.
Ha. Büyük şey.
Dibinde adı. Ha?
Büyük şey.
Dibinde büyük tutlar ha.
Ha var ya işte.
Şu kesecek.
Ha.
Yok mi?
Tam duvarın dibinde onun. O beton dökülü şey var ya, balkon var ya.
Ha?
Onun dibindeki büyük.
O zaman dövüştüler, çekiştiler. Dudu kesmen birisi girdiydi gari.